Kandemir amcası bak Gıyasettin sana ne verecek?
Buyur Kandemir amcam, mektuplarınız. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok kral peder varmış sizde de ha.
Sağ ol Gıyas. Nasıl? Rahat uyuyabildin mi?
Vallahi çok rahat uyudum. Zaten Yaren ablayla Derya abla beni çok seviyorlar. Ama merak etmeyin, yine kalmaya geleceğim.
Aa Gıyasettin bak ne diyeceğim. Bence annen seni mesela aşırı derecede merak etmiştir şu an. Koşarak eve git yürü.
Görüşürüz.
Hadi yürü yürü.
Nevizadeler günaydın.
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 Abicim afiyet olsun. Biz çıkıyoruz.
Hayırdır ya sabah sabah nereye gidiyorsun?
Minibüse nöbete gidiyoruz. Ya Bahadır'ı gönderelim de biraz uyusun.
Tamam. Hadi eyvallah.
Dikkatli olun.
Kandemir abi, biz de dükkana gidelim diyoruz Yaren'le. Bir şey olursa sen bizi ararsın.
Dükkan size emanet.
Evet Allah abicim dükkan işi bizde. Evet Kikişima.
Ya sen ne çapkın bir babaymışsın be Gazanfer Nevizade. Şunlara bak. Oo! Farsça var. Fransızca var. Osmanlıca var. Vay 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 vay. Ne diyor? Sevdiceğim, lütfen İstanbul'u terk-i diyar eylemeden önce gözlerimin şavkına duhul ediniz. Vay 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 vay. Filhal yegane virdim tezbir vuslat. Bu semi izan ediyorum. Kabul buyurun efendim. Vay.
Gott, bu ses tonu, bu bıyıklar. Biliyordum. Biliyordum, dile geldin. Piş, piş, piş. Artık istesen de gitmem. Burada kalıyorum.
Maşuka Hanım yanlış anladınız. Verin şu mektubu.
Utanma sevdadan, utanma bizden. Ben bunların hepsini tek tek okuyacağım. Gözlerimin arasında saklayacağım. Herkes de bunu böyle bilecek.
Olmaz. Okuyamazsınız. Kimse okuyamaz. Verin şu mektubu.
Şehriban yengem beni mahalleden sürmeye çalışıyor, tamam mı? Sen buna engel olacaksın değil mi? Bak bu mektubu bana yazdığını Şehriban'a söyle, beni kurtar, tamam mı?
Hiçbir yere gitmiyorum ben yenge. Kandemir bana körkütük aşk.
Ay hala aynı lafı diyorum. Bitti o iş Maşuka. Kandemir diye biri yok senin için. O Çinliyle evleneceksin, oturacaksın oturduğun yere.
Yapma bize bu füreliği ya. Bilmiyorsun çünkü. Aramızda özel bir sır var. Anlatamam ama bana aşık.
Ben anlamam aşk maşk Maşuka. Gidiyorsun.
Gitmiyorum.
Gidiyorsun.
Pişman olacaksın. Kandemir bana aşk mektubu yazdı.
Vallahi ben aşk maşk anlamam. Almanya'ya dönüyorsun Maşuka.
Dönmek var, ölmek yok. Dönmek var. Ölmek var, dönmek yok.
Ölmek var dönmek yok o laf.
Ağlayacaksın böyle. Ay haklıymış Maşuka. Uhu, uhu, uhu.
Hayret bir şey abicim ya. Bütün manyaklar beni buluyor ya. Ay bıyıklarımı mı kessem, ne yapsam ya?
Merhaba abi.
Ne haber baba?
İyi, ben nöbeti Ferdi'lere devrettim artık onlar da.
Meltem'le ilgili bir haber var mı?
Abi Ceyhunlar da bir şey bulamadı, biz de bulamadık. Aynı durumdayız yani.
Ferdi'den haber bekleyeceğiz yani.
Evet, evet. Ha abi, e, akşam dersim var unutma. Eski yenge aradı, kızı getirecek bu akşam derse.
Hadi be. O gün bugün mü yani?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?